Öncelikle sizleri çok sevdiğimizi, çok değer verdiğimizi ifade etmek istiyorum. Çünkü siz yarınlarımızsınız, geleceğimizsiniz. 2021-2022 eğitim öğretim yılının bir dönemin sonuna geldik. Bu dönem içerisinde çok çalıştınız, çok emek verdiniz, çok yoruldunuz ve tatili kesinlikle hak ettiniz. Bu bir dönemi kısaca bir değerlendirirsek, dünya genelinde biliyorsunuz bir salgın süreci yaşıyoruz. Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda bu yüz yüze eğitimi okul idaremiz, öğretmenlerimiz ve diğer tüm destek personellerimizle kazasız belasız bariz bir şekilde okulumuzda salgın sürecini çok etkileyen faktör olmadan tamamladık. Bu süreçte öğretmenlerimize, diğer personellerimize gerçekten huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sizler bu süreç içerisinde gerçekten çok emek verdiniz ve tatili kesinlikle hak ettiniz. Bu tatilde ders çalışın demeyeceğim. Sadece bir cümle kuracağım. Kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun. Çünkü kitap okumak sizin hayallerinizi geliştirir ve geleceğe daha emin bir şekilde hem bugüne hem de yarınlara hazırlanmanızı sağlar. Bu düşüncelerle sizlere ikinci dönem daha enerji dolu olarak okulumuzda görmek istiyor. Hepinize iyi tatiller diliyorum.
Fatma Yağlı, kuzucuğum iyi tatiller diliyorum. Tatil dönüşünde görüşmek üzere, sizi seviyorum. Kuzular, evet güzel, verimli bir eğitim öğretim dönemi geçirdik. İnşallah sağlıkla, sıhhatle ikinci dönem aynı şekilde devam etmeyi diliyorum. Ve tatilde bol bol dinlenin, bol bol kitap okuyun. Ekranlardan, telefondan, tabletten lütfen uzak duralım. Çünkü geçen yıl bunun sıkıntısını yaşadık. Biz bunlardan, bu ekrandan usandık değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, artık görmek istemiyoruz. Biz yüz yüze eğitime devam etmek istiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. İyi tatiller diliyorum.
Evet Fatma. Evet Fatma, duygu düşüncelerini alalım.
Heyecanlıyım çünkü biz 1,5 yıl falan okula gelemedik. Yüz yüze eğitimde ben neredeyse böyle gözüm bozulacak gibi olmuştu. Hatta biz bir ara göz doktoruna bile gitmiştik. Yani yüz yüze eğitim bence canlı dersten çok daha iyi.
Ama öyle.
Kimlerle beraberiz?
Öğretmenim ve arkadaşlarımla beraberim. Orada tek başıma sıkılıyordum ve gerçekten söz hakkı almak çok zordu. Öğretmenim kimi görebilirse yani onun sesini bile zor duyuyorduk biz. Arada canlı ders bile yapamıyorduk.
Ama şu an arkadaşlarına ders yapabiliyorsun.
Evet, böylesi çok daha iyi.
Evet, iyi tatiller sana Fatma.
Size de iyi tatiller.
Mutluyum. Mutluyum.
<laughs> Tamam.
Heyecanlıyım.
1,5 yıl sonra bir yarı yıl tatiline gidiyorsunuz. Pandemi vardı. Okula gelmemiştiniz 1,5 yıl öncesinde.
Evet. Evet. Yüz yüze görüştüğümüz için mutluyum.
Evet.
Heyecanlıyım.
Evet. İyi tatiller.
Bilal Kurt. Gel bakalım. Seni seviyorum. İyi tatiller diliyorum kuzucuğum. Evet, duygu ve düşüncelerini alalım.
Evet Bilal.
2020 yılında pandemi başladığı için, okullar kapandığı için çok üzülmüştüm ama şimdi okullar açıldığı için çok mutluyum. Öğretmenim ve arkadaşlarımla beraberim. Evet, heyecanlıyım. Aileme selam söylüyorum, anneme, babama, kardeşlerime. İyi tatiller herkese.
Tamam. Sen böyle başarılısın, mikrofona konuşuyorsun. Büyüyünce ne olacaksın?
Göz doktoru.
Maşallah. Hadi bakayım inşallah.
Ömer Sadi Memiş.
Evet Ömer Sadi, karneni aldın. Heyecanlısın. Neler söylersin?
2020-2021 yılında hastalık olduğu için okula gelememiştik. Canlı derste çok arkadaşlarımızla birlikte olamamıştık ama bu yıl arkadaşlarımızla ve öğretmenlerimizle birlikte olduğum için çok mutluyum.
Evet. Heyecanlısın.
Hı hı, evet, çok heyecanlıyım.
Evet. Evet, iyi tatiller sana.
İyi tatiller.
Benim alkışlıyorsun. Yavaş.
Melih Öz.
Yavaş ama.
Eray Melih Öz. Nerede Eray? Eray. Çınar Dağlı. Çınar Dağlı nerede?
Sizi seviyorum.
Evet sevgili öğrenciler ve değerli arkadaşlarım, sevgili velilerimiz, 2021-2022 eğitim öğretim yılının bir dönemin sonuna geldik. Bu süreçte öncelikle siz değerli öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Bu salgın sürecini sizler, öğretmenleriniz, okul idaresi ve diğer destek personellerimizle bariz bir sıkıntı yaşamadan atlattık. Huzurlarınızda öğretmenlerime ve diğer personellerime teşekkür ediyorum.
Bu süreci birlikte yönetirken sizler bu salgın sürecinden minimum etkilenin diye rutin her gün okulu dezenfekte ettirdiğimizi, gerekli tedbirlerimizi aldığımızı, bunun sonucu olarak da en az temaslı ve pozitif vakayla tamamladığımızı belirterek sizlere teşekkür etmek istiyorum. Hava da soğuk, fazla zamanınızı almadan çok çalıştınız, çok emek verdiniz, tatili kesinlikle hak ettiniz. Bu tatil sürecinde gezin, eğlenin, enerji toplayın ve ikinci dönem sizleri enerji dolu olarak tekrar okulumuzda görmek istiyor. Hepinize iyi tatiller diliyorum. İyi tatiller, hoşça kalın. Sosyal medya hesabından paylaşacağız. Evet, ben de geliyorum aranıza. Evet, sallıyoruz. Sallıyoruz karnelerimize. Evet. Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.